Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ramazan'ın her gününde okuyacağımız kısa ve öz dualar vardır. Daha önce sizlere bu dualardan bahsetmiştim. Bugün de sizlere onuncu günün, on birinci günün ve on ikinci günün duasını vereceğim. onuncu gün duası. Allah'ım, bugün de beni sana tevekkül edenlerden, sana göre saadete erişenlerden ve sana yakınlaşan kimselerden kıl. İhsanınla ey arayanların en büyük talebi. Amin. Sevgili kardeşlerim, size duanın Türkçe manasını okudum. Arapçasını da açıklama kısmına inşallah yazacağım. Siz bakarsınız, Arapçasını okursunuz, Türkçesini de okursunuz. Anlayarak Arapçasını okuyun ki o zaman daha efdal olur, o zaman daha güzel olur tatlı kardeşlerim. on birinci günün duası ise: Allah'ım bugün de iyilik ve ihsanı bana sevdir. Fisk ve günahtan beni nefret ettir. Gazabını ve cehennem ateşini bana haram kıl. Yardımınla ey imdat isteyenlerin imdadı. Amin. Allahümme amin. Bu duanın da Arapça yazımını ve Türkçe manasını inşallah açıklama kısmına yazacağım kardeşlerim. Okursunuz. Başkalarına da gönderin ki okusunlar. Size hayra vesile olun inşallah. Şimdi on ikinci günün duasını söyleyeceğim kardeşlerim. Ama ondan önce şunu da belirteyim. Şimdi ben size üç günün duasını verdim. Siz bunu mutlaka not edin. Ben her gün e, bu konuda video paylaşamıyorum çünkü. O yüzden üç günün duasını birden veriyorum. Siz de not edersiniz. üç gün sonra ben zaten inşallah bir üç gün daha veya beş günün duasını birden paylaşırım. Siz gene okursunuz günü gününe. Böylece kaçırmamış olursunuz güzel kardeşlerim. Zaten duaların hepsi kısacık, yani bir dakika toplasan sürmüyor, görüyorsunuz. Şimdi sizlere on ikinci günün duasından bahsedeceğim. Allah'ım, bugün de örtü ve iffetle beni zinetlendir. Bugün kanaat ve elde olana yetinme libasını bana giydir. Beni bugün de adalet ve insafa sevk et ve korktuğum her şeyden beni emniyete al. Koruma ve ismetinle ey korkanları koruyan Rabbim. Amin. Allahümme amin. Sevgili kardeşler, duaların manalarını sizlere okudum. İnşallah Arapçalarını da Türkçe manalarını da açıklama kısmına yazacağım. Bu duaları sakın kaçırmayın.
Sevdiklerinizi hatta sevmediklerinizle dahi paylaşın. Çünkü hayrı paylaşmak güzel. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir sevgili kardeşlerim. Bir de bu Ramazan boyunca her gün kılınacak ayrı bir namaz var. Onu da paylaşmıştım kardeşler. O videoyu da izleyin. Her gün kılınacak ufak ufak namazlar var, böyle insanı çok yormayacak. O namazlarda mutlaka kılın. O namazları kılana güzel müjdeler var. Allah Teala inşallah bizlere onları kavuşmayı nasip etsin. Bu namazları kılmamızı cümlemize nasip etsin. Allah Teala razı olsun. Kardeşler, bana da dualarınıza yer vermeyi unutmayın. Taha Yasin kardeşimize mi dersiniz, abimize mi dersiniz? Ne derseniz razıyız. Allah Teala razı olsun. Allah rızası için Fatiha ve salavat.